Sanayi devriminden beri en ciddi problemimiz enerji. Dünya üzerindeki şu andaki bütün politik ilişkilerin merkezinde enerjiye olan talep var. Enerji için savaşıyoruz, enerji için kavga ediyoruz ama ne yaparsak yapalım bu ihtiyacı tam manasıyla karşılayamıyoruz. Birçok teknolojik yeniliğe rağmen gezegenimizin hala temel enerji kaynağı fosil yakıtları. Özellikle de petrol. Petrol tam anlamıyla dünyanın başına bela olmuş durumda. Hem ciddi anlamda çevre kirliliğine sebep oluyor hem de onu elde etmek için sürekli olarak savaşlar çıkıyor. Üstelik petrol ve diğer fosil yakıtları hızla büyüyen bu enerji ihtiyacını karşılamakta gün geçtikçe daha yetersiz kalıyor. Nükleer enerjiyi alternatif olarak masaya sunabilirsiniz ama onun da bambaşka sıkıntıları var. Evet, normal şartlarda güvenlidir ama en küçük bir hatada büyük felaketlere sebep olabilir. Ama bizim bunların hiçbirine ihtiyacımız yok. Onlardan çok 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 daha büyük bir enerji kaynağına sahibiz zaten. Güneş. Güneş, dünya gezegenine ulaşabileceğiniz en muazzam ve en büyük enerji kaynağı. Güneş dünyaya her saniye yaklaşık 170 milyon megawata denk bir enerji gönderebiliyor. Tamam, bu enerjinin tamamını tutup elektriğe çeviremeyiz ama önemli bir kısmını da kullanabiliriz. Eğer güneş enerjisini verimli bir şekilde toplamayı başarabilirsek bütün sorunlarımız çözülür. Ama asıl sorun da zaten burada başlıyor. Güneş enerjisini verimli bir şekilde depolamak insanoğlunun önündeki en büyük engel. Çünkü biz bu konuda bitkiler kadar iyi değiliz. Biliyorsunuz ki bitkiler milyarlarca yıldır güneş enerjisini kullanabiliyorlar. Bunu fotosentezle yapıyorlar. Eğer biz de bir şekilde fotosentezin yapay bir versiyonunu geliştirmeyi başarsak sorunu kökünden çözeceğiz ama bunu bir türlü başaramıyoruz. Günümüzde güneş enerjisinden faydalanabilmek için güneş panelleri kullanıyoruz ama onların da bambaşka sıkıntıları var. Güneş panellerinin en ciddi sıkıntısı verimlilik. Modern paneller güneşten aldıkları enerjinin maksimum %21-%25 civarında elektriğe dönüştürebiliyor. Üstelik sanıldığı kadar da temiz değiller. Güneş panellerinin üretim süreci çok kirlidir. Yani bu o kadar da verimli ve temiz bir enerji üretim yöntemi değil. Üstelik güneş panellerinin en ciddi sıkıntısı stabilite. Enerji üretiminde altın kural stabilitedir. İhtiyaç duyulan enerjiyi o anda, o miktarda sorunsuz bir şekilde üretmek ve iletmek. İşte tam bu noktada güneş panelleri pek de ideal adaylar değil. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi elektrik üretme miktarları hava şartlarına bağlı. Hava şartları güneş panellerinin üretiminin sürekli olarak dalgalanmasına sebep oluyor. İşin içine bir de gece girdiği zaman panelleri tamamıyla kapatıyoruz ve tekrar fosil yakıtlarına dönmek zorunda kalıyoruz. Yani verimlilik dışında ikinci bir sorunumuz da bu enerjiyi stabil hale getirmek. Bunu nasıl yapacağız? Depolayarak. Günümüzde rüzgar ve güneş santrallerinden gelen enerjinin depolanmasıyla alakalı çok ilginç teknikler var ki ben bunların bazılarıyla alakalı videolarda yaptım. Mesela bunların arasında en çok konuşulanlardan biri yeşil hidrojen. Ben yeşil hidrojenle alakalı bir video yaptım. Linkini buraya bırakıyorum ama şöyle kabaca bir anlatayım isterseniz. Rüzgar ve güneş panelleri gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından fazla enerji geldiğinde mesela o anda 100 birim tüketilmesi gerekiyor ama paneller size 150 birim üretti diyelim.
İşte o fazla enerji özel santrallere yönlendiriliyor ve bu fazla enerjiyle su, hidrojene ve oksijene ayrılıyor. Ve siz bu sayede temiz enerji kaynaklarını kullanarak hidrojen üretiyorsunuz ve fazla enerjiye ihtiyaç duyduğunuzda veyahut da akşam saatlerinde termik santrallerinizde bu hidrojeni yakıyorsunuz. Böylece çevreyi kirletmeden sürekli olarak temiz enerji kullanıyorsunuz. Dediğim gibi bu konunun detayları videoda, onu izleyebilirsiniz. Yeşil hidrojen dışında başka bir yöntem de kum pilleri. Güneş panellerinden gelen fazla enerjiyi kum pillerine yönlendiriyorsunuz. Burada termal bir enerji kaynağı oluşturuyorsunuz ve bunu depolayarak günlerce hatta haftalarca kullanabiliyorsunuz. Bu konunun da detaylarını merak ederseniz evet onun da videosu var. Ekliyorum. Bunlar dışında çok daha ilginç bir örnek daha var. Yer çekimi pilleri. O da oldukça ilginç bir teknik, garip bir teknik. Fakat onun detaylarından bahsetmeyeceğim. Yer çekimi pillerinin nasıl çalıştığını merak ediyorsanız videosu orada. Evet, ben bu konularla alakalı bir sürü video yaptım ve yapmaya da devam edeceğim. Fakat bu mantıklı olduğu kadar garip yöntemlerin dışında çok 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 daha sıra dışı bir yöntem daha var. Peki ya böyle alengirli işlere girmek yerine güneş enerjisini şişeleyip de bir yerlere depolasak? Hayır hayır, burada dil sürçmesi ya da clickbait yok. Size ayan beyan net bir şekilde güneş enerjisinin sıvıya dönüştürülüp şişelenmesinden bahsediyorum. Size çok çılgınca hatta aptalca gelebilir ama bugünümüzde gayet mümkün. Hatta işler yoluna giderse birkaç yıl içerisinde şişelenmiş güneş enerjisiyle siz bile muhatap olabilirsiniz. E peki bu nasıl oluyor? Yani güneş ışığı, güneş enerjisi nasıl sıvılaştırılıp da şişelere doldurulup saklanabiliyor? Eğer güneş enerjisini alır, onu bazı kimyasal bağların içinde tutmayı başarırsanız bayağı bildiğiniz benzin gibi, mazot gibi onu bir yakıt olarak kullanabilirsiniz. Ve termokimyasal bir jeneratör vasıtasıyla onu ısıya ya da doğrudan elektriğe çevirebilirsiniz. İsveç'teki Chalmer Teknoloji Üniversitesi'ndeki bir grup bilim adamı 2013 yılında güneş ışığının kimyasal bağlarla tutulmasına dair bir yöntem üzerine çalışmaya başladılar. Amaçları hidrojen bağlarını kullanarak güneş enerjisini kimyasal bir yapının içinde tutmaktı. İlk başlangıçta rutenyum ve hidrojen kullanarak güneş ışığının %0.1'ini tutabilen bir kimyasal geliştirmeyi başardılar. Kısa bir süre sonra bu oran %1.1'e çıktı. İsveç'te ekip 2017 yılında rutenyumu çıkartıp yerine karbon ve azot koydu. Ve böylece yeni bir nonbornadien sıvı ortaya çıktı. Hidrojen, karbon ve azottan oluşturulmuş bu yeni sıvı güneş enerjisinin %30'unu kendi kimyasal bağları içerisinde tutmayı başardı. Bu muazzam bir rakam. Bakın günümüzün en iyi güneş panelleri %25'i bile bulamıyor. Bu sıvı tek başına %30'unu tutabiliyor güneş enerjisini. Ekibin geliştirdiği bu kimyasal madde o kadar verimli ki yaklaşık 1 kilogramında 250 watt saatlik elektrik enerjisi depolayabiliyorsunuz. İşte Chalmers'taki bilim insanları güneş ışığını termokimyasal bir enerji kaynağına çeviriyor. Üstelik olay sadece bununla da sınırlı değil. Teorik olarak bu sıvı madde, yani güneş enerjisiyle doldurulmuş bu sıvı madde depolandığında uygun şartlarda 18 ila 20 yıl durabiliyor. Yani yazın şişeleri dolduruyorsunuz, kışın bolca kullanabiliyorsunuz.
Bu inanılmaz bir şey değil mi? Sanki birileri güneş ışığı kullanarak yapay benzin üretmiş ve bunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Ve onu kullanırken de hiçbir şekilde çevreyi kirletmiyorsunuz. Hatta size daha güzel bir şey daha söyleyeyim. Bu sıvıda depolanan enerjiyi elektriğe dönüştürmenin için gerekli olan jeneratör de çok küçük, çok kompakt. Chalmers Üniversitesi'ndeki ekip jeneratör problemini çözmek için Çin'deki Shanghai Jiaotong Üniversitesi'ndeki bir grup mühendisiyle çalışmaya başladı. Çin'deki bu ekibin temel amacı sıvıyı elektrik enerjisine dönüştürebilecek bir termokimyasal jeneratör üretmek. Üstelik bu jeneratör son derece küçük, kompakt ve ince olacak. O kadar ince olacak ki bu dönüştürücü jeneratörü cep telefonunuza bile takabileceksiniz. Cep telefonunuzun batarya kısmında bir miktar güneş sıvısı artı jeneratör olacak ve siz telefonunuzu şarja takmadan ya da tekrar sıvı yüklemeden onu günlerce, belki de haftalarca kullanabileceksiniz. Sıvı güneş ışığı sayesinde evinizi, şehirlerinizi aydınlatıp ısıtabileceksiniz. Muhteşem bir şey değil mi? Güneş enerjisini sıvılaştırıyorsunuz ve bütün enerji sorunu çözülüyor. Ama yani tahmin edebileceğiniz gibi bunun da bazı handikapları, bazı riskleri var. Şu anda laboratuvar ortamında geliştirilmiş örnekler yaklaşık 140 şarj kadar sorunsuz çalışabiliyor. Yani aynı sıvıyı 140 kere güneş enerjisiyle doldurup boşaltabiliyorsunuz. Ki ilerleyen yıllarda bu rakam modern pillerdekine denk hale gelebilir. Sıvılaştırılmış güneş laboratuvar ortamında stabil bir şekilde tutulabiliyor ama ticari kullanımı için hala aşılması gereken bazı ciddi güvenlik sorunları var. Bu kadar yoğunlaştırılmış bir enerjiyi evinizde, arabanızda, cebinizde taşımak şu an için bir risk. Ve bu güvenlik riskinin ortadan kaldırılması için de çok ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor. İkinci problemimiz ise üretim maliyetleri. Evet, şu an için laboratuvar ortamında çok fazla sıkıntı yok ama bu tarz bir enerji kaynağını hacimli üretmeye kalktığınız zaman işte orada maliyetler çok ciddi soru işaretleri oluşturmaya başlıyor. Ki buna benzeyen birçok enerji çözümü var zaten. Kağıt üstünde baktığınız zaman inanılmaz derecede verimli ve mantıklı görünüyor ama iş hacimli üretime gelince işte orada problemler çıkmaya başlıyor. Fakat sıvı güneş enerjisinin bu konuda çok fazla bir sıkıntısı yok. Çünkü en nihayetinde ihtiyaç duyulan şeyler karbon, hidrojen ve azot ki bunlar dünyada bol miktarda bulunuyor. Eğer bu proje yeterli miktarda yatırımcıyı çekmeyi başarırsa bu sorun rahatça çözülür. Yani güvenlik ve üretim maliyetleri problemini çözdükten sonra sıvı güneş enerjisi her yere yayılabilir ve gezegenin enerji ihtiyacını kökünden çözebilir. Ama dediğim gibi bunların olabilmesi için çok para lazım. Bakalım yakın zamanda sıvı güneş enerjisi birilerinin dikkatini çekecek mi? Bu proje ciddi anlamda yatırım almayı başarabilecek mi? Yani kağıt üzerinde muhteşem görünüyor ama gerçek dünyada ne kadar karşılığı var onu zaman içerisinde göreceğiz. Ve eğer bu konuyla alakalı bir gelişme olursa onunla ilgili de bir video gelecek, hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu kadar. Bu arada beni YouTube dışında Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Adresleri aşağı ekliyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşçakalın.